Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Normalde biliyorsunuz Doçent Doktor Mustafa Behram'la birlikte sunuyoruz ama bugün konuğum Mustafa Hocam.
Bugün konuk olduk, evet.
Bugün ne hakkında konuşacağız hocam?
Bugün Human Papilloma Virüs, HPV hakkında konuşacağız.
HPV mesela biliyoruz ama yani bunun açılımını yap deseler hakikaten. Neydi hocam, tekrar alayım?
Evet. Human Papilloma Virüs, bu hakikaten çok karıştırılıyor. Özellikle de HIV ile çok karıştırılıyor.
Evet.
HIV ile çok karıştırılıyor. Panik şekilde hastalarımız bizi arıyor. İşte diyor ki bende HIV pozitif çıktı. HIV pozitif çıkması apayrı bir şey. HPV'nin pozitif çıkması çok ayrı bir şey. HPV nedir? Human Papilloma Virüs. Biz neden korkuyoruz? Neden son zamanlarda böyle hep gündeme geliyor? Çünkü Human Papilloma Virüs, HPV, kadınlarda rahim ağzı kanserine neden olabilen bir virüs. Burası çok önemli.
Evet.
Biz şimdi belli dönemlerde kadınlarda simir ve HPV testi rahim ağzından örnekler alıyoruz. Onu patolojiye gönderiyoruz.
Hı hı.
Ve patolojide eğer Human Papilloma Virüs pozitif çıktığı zaman biz hemen soruyoruz. Hangi tipi pozitif çıktı? Çünkü Human Papilloma Virüsün her tipi rahim ağzı kanserine neden olmuyor. Yüksek riskli tipleri var. Onlar bir sürüdür. Onlar eğer pozitif çıkarsa biz şöyle diyoruz kadına. Sakın panik olma, sakın korkma, kanser falan değilsin. Bunun altını çiziyorum. Kanser değilsin. Fakat rahim ağzı kanserine neden olabilecek bir virüs şu anda senin rahim ağzında var. Biz bu rahim ağzında var olan Human Papilloma virüs ne kadar zarar vermiş? Onu şimdi araştırmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz? Biz normalde simir testinde, HPV testinde ufak bir sürüntü alıyoruz. Onu patolojiye gönderiyoruz. Pozitif çıktı diyelim. Bu sefer rahim ağzından sürüntü değil de, böyle sürtme tarzında değil de özel solüsyonumuz var, özel kameramız var. Onu sıkıyoruz rahim ağzına ve riskli gördüğümüz bölgede o kamerayla da bakıyoruz. Riskli gördüğümüz bölgeden minik minik parçalar alıp patolojiye gönderiyoruz. Diyoruz ki siz bize demiştiniz ki işte human papilloma virüs pozitif, rahim ağzı kanserine neden olabilecek yüksek risklisi pozitif. Ben de oradan minik minik parçalar aldım. Bu virüs ne kadar ilerlemiş, ne kadar zarar vermiş. Patoloji bakıyor, bana diyor ki hiç merak etmeyin diyor, hiç ilerlememiş. Çok güzel. Ben de kadına diyorum ki hiç merak etme, sadece var, Sadece bulaşmış ama ilerlememiş. Neler yapmamız gerekiyor? İşte tedavileri onu anlatıyorum. Ya da bana patoloji diyor ki hocam diyor bir derece ilerlemiş. Yani cin 1 diyor. Ben yine hastaya diyorum ki tamam bulaşmış ve bir derece ilerlemiş. Yine merak etme, yine korkma, kanser değilsin. Bir sene sonra, bakın altını çiziyorum, bir sene sonra eğer cin 1 çıksa bile, yani bir derece ilerlemiş olsa bile panik olma, bir sene sonra kontrole gel diyorum. Niye öyle diyorum? Çünkü senin yemen içmen sağlıklıysa, dengeli besleniyorsan, vitaminlerine dikkat ediyorsan, sporuna dikkat ediyorsan, işte sigaradan uzak duruyorsan, çok abartı alkolden uzak duruyorsan ve cinsel olarak hani seçiciysen sen bunu yenersin. Sen bu virüsü yeneceksin diyoruz.
Peki nasıl bulaşıyor?
Oraya geleceğim. Orası çok hassas. Oraya geleceğim. Ya da patoloji bana dedi ki cin 2, cin 3 çıktı. Yani hocam 2 derece ilerlemiş, 3 derece ilerlemiş. İşte o zaman hani minik parça almıştım ya, artık minik parça almıyorum. Tamamen temizlemeye yönelik alıyorum. Çünkü artık cin 2'nin cin 3'ün bir sonraki evresi kanser. Kanser olduğu zaman da yine oradan alırım ama bu sefer yayılmış oluyor. Lenfatiklere yayılmış, tüm vücuda yayılmış oluyor. O yüzden cin 2, cin 3 çıkarsa ben 2 santime kadar parçayı temizlemem lazım. Patoloji de bana öyle diyecek. Hocam tamam temizlemişsiniz, 2 santime kadar ben negatif gördüm, korkmayın, merak etmeyin. İşte o zaman da ben hastamı 6 ayda bir, 1 yılda bir kontrole çağırıyorum. Nasıl bulaşıyor diye sordunuz. Yani çok çok büyük nedeni cinsel yolla bulaşıyor. Yani cinsel ilişki sırasında işte erkekten ya da artık onu bilemezsin. Yani kadın mı erkeğe bulaştırdı, erkek mi kadına bulaştırdı onu bilmen mümkün değil. Ama sonuçta cinsel ilişkiyle bulaşıyor. Çok az bir neden de işte sauna diyoruz, buhar odası diyoruz, spalardan diyoruz, hamamdan diyoruz, havlulardan diyoruz, lazer diyoruz. Ama
Daha çok cinsellikle bulaşıyor.
cinsel yolla bulaşan bir durum.
Peki aşısı var ama değil mi?
Peki, bravo, evet aşısı var. Öyle bir aşı düşünün ki sizi kansere karşı koruyor. Rahim ağzı kanserine karşı aşı sizi koruyor. Biliyorum çok aşı karşıtları var. Çok bunları ticari olarak olduğunu söyleyenler var ama elimizde bilimsel veriler var. Şimdi bu bilimsel veriler de bana göre, sana görelik bir şey değil. Bunlar binlerce hastalarda yapılan ve sonuçları test edilen, analiz edilen ve çok prestijli dergilerde yayınlanan makaleler var.
Hı hı.
Yani bana göre, sana göre aşı faydalı diye bir şey yok ve şunu gösteriyor. Bizim yapmış olduğumuz aşı rahim ağzı kanserine karşı koruyor.
Rahim ağzı kanserine karşı koruyor.
Yan etkisi var mı aşının?
Aşının bir yan etkisi yok. Olsa olsa sadece lokal olarak bir ağrı olur, kızarıklık olur, bir şişlik olur. Yani normal bizim rutinde bir kere yaptırsak yetmiyor.
Bir kere yaptırsak yetiyor mu?
3 kere yaptırmanız gerekiyor. Şimdi yaptırıyorsunuz, 2 ay sonra yaptırıyorsunuz, bir de 6 ay sonra yaptırıyorsunuz. 3 doz yaptırıyorsunuz. Bizim ülkemizde de özellikle İstanbul'da ve Ankara'da büyükşehir belediyelerin riskli olan hastalarda karşıladıklarını biliyorum. Biraz pahalı, hani bizim ülke ekonomik şartlarına göre insanlara pahalı gelebiliyor. Eğer devlet hastanelerinde yapılmıyor ama dediğim gibi riskli görülen olgularda Ankara Büyükşehir Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi yaptığını biliyorum, duydum.
Peki illa kontrollerde mi çıkıyor? Yani bunun hani böyle bizim anlayacağımız bir yolu yok mu?
Anlayamazsınız.
Anlayamayız.
Anlayamazsınız.
Anlayamazsınız diyorsunuz.
<laughs> Anlayamaz.
<laughs>
Sadece şu olabilir ama o da iş işten geçmiş oluyor. Cinsel ilişki sonrası eğer vajinal kanama görürseniz biz bundan çok korkarız. Bizim aklımıza hemen rahim ağzı kanseri gelir ki bu artık iş işten geçmiş olan evresi olur.
Ay.
Ama işte bende akıntı var, bende kötü kokulu işte bazı sıvılar geliyor, bende human papilloma virüsü var. İlgisi yok, anlamanız mümkün değil, anlayamazsınız.
Değil. Peki bu aşı kimlere öneriliyor ve yaş aralığı var mı?
Aşıyı yaş aralığı da var. Aşıyı bir kere herkese öneriyoruz. 1. 2, 11 yaşından sonra kız çocuklarına, erkek çocuklarına da öneriyoruz. Hatta erkenden yapıldığı zaman çocuklarda 2 doz yapabilirsiniz. 3 doz yapmanıza gerek yok. Ama eğer işte çocukluk çağında aşılanmadıysanız ilk cinsel ilişkiden 3 yıl sonra ya da 25 yaşında bu ilk önce testi yaptırmanızı öneriyoruz. Ama zaten aşıyı yani 18 yaşında ne zaman aklınıza gelirse aşıyı yaptırmanızı da öneriyoruz. Şöyle bir şey var. Hocam ben test yaptırdım. HPV pozitif çıktı. Yine de aşı yaptırmalı mıyım? Evet, yine de aşı yaptırmalısın. Niye yaptırmalısın? Çünkü yaptırmış olduğun aşı o HPV virüsünü yenmede yine yardımcı oluyor. Yani yine senin bağışıklık sisteminde onunla mücadele etmende sana faydası oluyor aşının.
Peki şimdi pozitif çıktık diyelim. Cinsel sağlığımızı hem korumak istiyoruz hem partnere bulaştırmamak istiyoruz. Ne yapacağız?
Şimdi şöyle, bir kere pozitif çıktıktan sonra o saydığım bütün tedavi aşamalarından geçmek zorundasın. Ve ondan sonraki süreçte de korunma yöntemi olarak HPV negatif olana kadar prezervatifle cinsel ilişkiye gireceksiniz. Bir de tabii ki cinsel aktif olan dönemde de cinsel ilişkiye yani gireceğin kişileri de seçici olmak zorundasın. Yani çünkü hepsinin bir riski maalesef oluyor. Ona
Kaç kişiyle <laughs> gerilecek anlamı?
da dikkat etmemiz gerekiyor.
Peki hocam. Bir de HPV enfeksiyonun toplum sağlığı açısından önemini ve HPV'ye karşı farkındalığı arttırmak için neler yapmalıyız?
Dedim ya, yani olayın başında eğer biz yakalarsak kontrol bizde.
Yakalarsak.
Hiçbir şey olmaz. Ama iş işten geçtikten sonra, kanser olarak geldikten sonra işin içinden çıkamıyorsun ve hani günümüz şartlarında birçok kansere karşı mücadele edebiliyoruz ve yenebiliyoruz ama yenemediğimiz kanser türlerinden biri de rahim ağzı kanseri. Artık günümüz şartlarında sağlık ocaklarında bile bu HPV testi, bu simir testi yapılabiliyorken yılda bir kere. O da şöyle yılda bir kere. Mesela hiç yaptırmadınız, beni dinlediniz şimdi. Gittiniz kontrolünüzü yaptınız. HPV ve simir testi yaptınız. Negatif çıktı. Hiçbir sıkıntı yok, problem yok. 5 yıl. Bakın 5 yıl yaptırmanıza gerek yok. Hadi 3 yıl, 3 yıl yaptırmanıza gerek yok. Yani bu kadar yolun başında önleminizi alırsanız yani hiç kansere ilerlemeden çözebiliyoruz. Ama iş işten geçtikten sonra maalesef çok bir şey yapamıyoruz cerrahiden başka.
Peki. Çok bilgilendirici bir program oldu. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yine yeni bölümlerde birlikte olacağımız programlara inşallah.
İnşallah. Seve seve.
Evet, beraberliğimizin sonuna geldik efendim. Haftanın uzmanlarından bugünlük bu kadar.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.